Babatorik.
Haftanın belki de en kritik maçlarından bir tanesi. Yani derbiyi bir kenara koyduğumuzda bu hafta e, Akhisar Belediye ile Elazigspor bir anlamda alt sıralardan, e, alt sıraların derbisi, alt sıraların puan tablosuna baktığımızda önemli maçında karşı karşıya geliyorlar. Kazanan takımın bir altı puanlık kazancı olacak. Çünkü iki takım birbirini kovalıyor. yirmi dört puanlı Elazığ'ın ardından Akhisar Belediye yirmi iki puana sahip. Hakikaten çok önemli, çok kritik bir maç. Ee, Elazigspor cephesinde çok zorlu bir fikstürden bence yine alabilecekleri iyi puanları alarak çıkmış bir Elazigspor söz konusu. Biz hani benim bakış açımdan çok daha farklı bir reaksiyon verdi Akhisar Belediye. Tabii ki e, yani Gekas'ın da katkıları oldu bunun ama sadece Gekas transferiyle çok açıklanacak bir e, hücum başarısı değil. E, aşağı yukarı hep aynı şeyleri iyi yapan oyunculardan bir tanesi Sertan Vardar mesela. Ben çok beğeniyorum bu oyuncu, Akhisar Belediyeli oyuncuyu. Bence çok öne çıkıyor. E, ikinci ligde de hakikaten iyi futbol oynardı ve bu sene itibariyle de bir şekilde e, hani Gekas'lı hücum hattında parlayan oyuncu son haftalarda. Onun da çok e, iyi katkıları oluyor. Elazığspor'da Mehmet Çakır, Çakır'ın gol atması ki çok uzun zaman sonra gol attı. Kendisi hep böyle yetenekli, büyük takımlarda oynayacak e, yıldız adaylarından birisi olarak gösteriliyordu ama bir bakıma işler onun açısından iyi gitmemişti. O da skora katkı verdi. Yani herkesin maksimumunda katkı verdiği iki takım. E, iki takıma da ben hani e, hem genel bir algı öyleydi hem de benim kişisel algım da öyleydi biraz. E, iki takım da pes edebileceğini düşündüm ama pes etmediler. Bence onların açısından bu bile başarıdır. Yani e, işlerinde bulundukları durumları düşündüğümüzde iki takımın da yani öyle bir kötü bir devre bitiriyorsunuz. Puan tablosunda alt sıralardasınız. İstediğiniz hani tam olarak böyle bütçeniz böyle geniş bütçeler değil, böyle bir anda çok önemli transferler yapıp takımı baştan aşağı değiştirebilecek konumda değilsiniz. Buna rağmen gösterdikleri reaksiyon bile bence e, yani takdiri hak ediyor. Akhisar Belediye'de Çağdaş Atan sarı kart cezası bu maçta oynayamayacak. Çağdaş takımın tecrübeli oyuncularından bir tanesidir. E, eksikliği hissedilebilir. Enteresan bir maç bizi bekliyor. Ben taraf bahsinden uzak durduğum maç çünkü hakikaten çok çok önemli. Herkesin her şeyini sahaya koyacağı bir maç. Ee, iki teknik direktörün de bunu bildiğini e, düşünüyorum. Dolu tribünler önünde oynanacağını düşünüyorum. Akhisar e, maçın ciddiyetini bu şekilde sahaya yansıtacaktır. E, benim iddaa yorumum bu maç için karşılıklı gol var ve üst tercihi. E, benim düşüncem hani gollerin bu maçta geleceği şeklinde takımların e, gerekirse hani oyun karakteristikleri neyse mesela savunma ağırlıklı oynamak, gol yani geriye düşerse bir gol olursa mesela her şeyini koyacaktır takımlar. O yüzden üst tercihi benim bu maçla ilgili yorumum olacak sizlere. Sizlere üst tercihini ve karşılıklı gol var bahsini burada tavsiye edeceğim.